Konuştuğumuz gibi. Buyursunlar.
Ölümü yerine oturmadan önce bu evrenle ilgili kısa bir bilgi verelim. Çok kısaca hemen ölümün nerede olduğunu öylece daha iyi görebiliriz. Fiziğin bize söylediğine göre 13,7 milyar yıl önce yaratılmış bir evren var. Evrenin başlangıcında işte fiziksel olaylar oluyor. Atom altı kuvvetler ortaya çıkıyor. Higgs parçacığı bir faaliyette bulunuyor. Atom altı parçacıklardan sonra yıldızlar oluşuyor. O yıldızların içinde diğer atomlar oluşuyor. Kütlesi daha yüksek olan atomlar oluşuyor. <clears throat> Vücudumuzun temel yapı taşları oksijen, karbon gibi o yıldızların içindeki fırınlarda pişiyor. Sonra o yıldızlar ölüyor. O yıldızların çöplüğünün üstünde yeni yıldızlar oluşuyor. Bu süreç böylece gidiyor. İşte bizim güneş sistemimizde böylece bir o yıldızların çöplüğü üzerinde oluşan bir yıldız güneşimiz. Ve güneşimizin ve güneş sistemimizin oluşmasına geldiğimizde 4,5 milyar yıla gelmiş oluyoruz. 4,5 milyar yıl önce oluşan güneş sistemimiz başlangıcında işte meteor bombardımanı altında ama işte kısa sürede atmosfer oluşuyor. 3-4 milyar yıl önce tek hücreli canlılar gözüküyor. 600 milyon yıl öncesine geldiğimizde de bir bakıyoruz bir anda çok hücreli canlıların oluştuğu bir dönem. Ondan sonra insanın oluşumuna geliyoruz. İşte biz ortaya çıkıyoruz. Ondan sonra insanla beraber insanın kültürel, sanatsal yapıtları da, teknolojik bulguları da insanla beraber yeryüzüne çıkıyor.
Dayanamayacağım, soracağım. İnsana kadar <clears throat> fizik ve atom bilimi vesaire bir takım bilimlerin ışığında geldiniz. İnsanda kestiniz. İnsandan sonra galiba artık din bilgilerine mi geçtiniz?
İşin doğrusu din bunun her yerinde var. Bu anlattığım resim.
Yani atomdan, molekülden bahsederken bütün hatta ate bilim adamlarıyla berabersiniz.
Tabii. Ate bilim adamlarıyla beraberiz demeyelim. Oradaki temeline bakışımız kısmında bir fark yok arada. Şöyle bir fark yok. Yani bir ateist bilim adamı da gelse evrenin başlangıcında Higgs parçacığının etkin olduğunu, yer çekimi kuvveti aynı şeyi söyleyecektir.
Aynı şeyleri söyler. İnsana geldiğimizde durum değişiyor.
Fakat insana geldiğimizde insanın ortaya çıkışında da onlar da insan ortaya çıktı, biz de ortaya çıkar deriz ama aradaki temel fark şurada. Temel farkı görmek istiyorsanız bir inanan için bütün bunların arkasında bilinçli, kudretli, bütün bu şovun sahibi. Yani sadece bir insanın yaratılması ile ilgili şovun küçük bir kısmının değil, o bütün oyun, o bütün şovun sahibi bir güç var. Ve zaten fiziğin bize bana göre ortaya koyduğu tabloda da bunu destekleyeceğimiz şeyler var. Mesela evrenin başlangıcında öyle bir hassas ayarlar karşımıza çıkıyor ki o atom altı kuvvetlerde, onlarda ufacık bir şey farklı olsaydı bugün canlılığın ortaya çıkması, dolayısıyla insanın ortaya çıkması mümkün değildi.
Dolayısıyla o başlangıçtaki bütün anlatılanlar o bizim bugün var olabilmemiz için, canlıların var olabilmesi için olmazsa olmaz şartlar. O kadar o hassas ayarlar var ki onlarda ufacık bir şeyi değiştirseniz siz en ufacık bir otu bile bulamazsınız. Bırakın otu, yıldızlar, gezegenler bile oluşamaz. Mesela yer çekiminin kuvvetinin de şiddetinde bir şey değiştirseniz o yer çekiminin şiddeti yıldızları hepsini bir araya toplamaya yetmez eğer azaltırsanız. Eğer arttırırsanız bütün evren başlangıçtan bir kara delik gibi bir şey olur. Yani bizim gezegenimiz dışında gezegenlerin bile oluşması mümkün olmaz. Bırakın herhangi bir canlı formunu. O yüzden başlangıçtaki o tabloda anlattığım her şey bizim bugün burada varlığımızın olmazsa olmaz şartı. Aslında bütün bunları anlamak, ahireti anlamak için de çok önemli.